Ne kötü zamana kaldık. Bakayım neye hitap ediyorum. Benim böyle beş cilt daha hazır baskıyı bekliyor. Param olmadığı için baskıya geçemedim. Sponsor arıyorum acilen. Ve izleyicim bu videoyu izlerken e, ab, videomun altında abone yazıyor. Ona tıklayın, abone olun. Aboneler e, olun, abone olun. Her video yükler yüklemez sayfanıza düşüyor. Ne kötü zamana kaldık, bakayım kime hitap ediyorum, nasıl yazmışım. Kadın kocasını saymaz. Oğul babayı dinlemez. Baba lafı kıza geçmez. Ne kötü zamana kaldık. Nasihat verdim, alamadı. Yol gösterdim, göremedi. Herkes ben bilirim dedi. Ne kötü zamana kaldık. İyilik mertlik azaldıkça, meyhaneler çoğaldıkça, eroin fuhuş arttıkça ne kötü zamana kaldık. Günü gün eyle, eyleyene bakın. Allah bilmez, tarih bilmez, hak bilmez, hukuk bilmez. Ne kötü zamana kaldık. Ecel kapımı çalmadan, kabir sualı sorulmadan, hakkınızı helal edin, Cemal Gökçe yorulmadan. sekizinci ayın on altı iki bin on altıda yazmışım. Buna, bu videoma abone olun. Alttaki aboneye tıklayın.